Hadi bakalım bugün de mutfağımıza girelim.
Girdik hayırlısıyla.
Haydi bakalım. Nerede gelinin?
Hoş geldiniz mutfağımıza.
Hoş bulduk tekrar. Ha, hazırlanıyor herhalde Duygu.
Kendi el cihazlarımızla organik tut pekmezi.
Elcağız. Aa, dut pekmezi, çok teşekkür ederim.
Evet.
Ne zahmet ettiniz.
Kendi el cihazlarımla yaptım.
Ellerinize sağlık, emeğinize sağlık.
Bu da fındığımız yöresel.
Ha. Bugünün kahramanı da geldi Duygu. Hazır mısın?
Evet.
Hazırım.
Hadi inşallah güzel yemekler bekliyoruz senden bugün on beş bin T L için. Bir bak bakalım arkaya tatlım. Her şeyin tamam mı?
Evet. Evet, kontrol ettim. Her şeyim tam.
Güzel. Daha fasulyeleri getirmişsiniz.
Evet.
Aa, bayılırım fasulye turşu.
Kendimiz yaptık. Köy fasulyesi.
Aa, eline sağlık. Peki iki buçuk saatini başlatıyorum Duygucuğum. Hadi kolay gelsin, bol şans. Su gibi aksın geçsin işi.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Aa, fındık. Bayılırım fındığa.
<laughs> Afiyet olsun.
Aha. Teşekkür ederim.
<laughs>
Fındıkçı ne haber?
Zuhal Hanım nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Bugün yine çok şıksınız. Havalar da güzel.
Vallahi inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Kış mevsiminde baharı yaşıyoruz. Mevsimler de şaştı.
İklimler de şaştı.
Her şey şaştı. Biz de şaştık.
Evet.
Dünkü puanlara da şaştık.
Evet.
Evet, saçımı artık topluyorum. Küçük bir at kuyruğu olabiliyor artık.
Benimki de uzadı Zuhal Hanım.
Kızım seninki de çok uzamış. Ne zaman kestireceğim?
Hiç sormayın. Anneciğim, sence saçlarımı kestirsem mi?
Yaz gelsin. O böyle Hindistan cevizi yağı, çam tereventi, ısırgan otu falan, badem yağını karıştırıyor. Bahçeye uzanıyor mayosunu giyip hem D vitamini alıyor mu saçları <laughs> bakımını.
Hı? <laughs>
Tabii çok sever, rahatına çok düşkündür. Sefahat insanı.
Evet.
Ne yapıyorsun çatır çutur?
Fındık yiyorum Zuhal Hanım, ister misiniz?
Han kimin fındığını yiyorsun sen?
Anneciğim sağ olsun Ordu'dan benim için fındık getirmiş.
Ekibe de bir poşet getirdik, dağıttık.
Niye bana her gelen şeyden bir adet de ona geliyor? Ben anlamıyorum. Ne mana? Aynı kefede miyiz?
Ona özel, ona özel değil.
Biz terazinin aynı kefesinde miyiz?
Çalışanların hepsine dedim.
Yani benim mikserle bir mi tutuyorsun?
Çok seviyorum diye bana biraz daha fazla getirdi.
Aa!
Bakın daha fazla.
Yok ya, bir kilo var burada.
Bunun iki kilosunu yedim bile. Toplam üç kiloydu Zuhal Hanım.
Tabii kırılmışlar da vardır orada.
Daha çok var.
Öyle mi? Bunun geldiği yerde diyorsun. Daha çok var. Ye hadi ye. Ne diyeyim? Al pekmezimi de ye. Al pekmezimi ye.
Pekmez sabah kahvaltıda çok güzel gider.
<laughs>
Alıyorum Zuhal Hanım.
Vallahi al hediye.
İnanmıyorum, çok naziksiniz.
Evet, organik kendisi.
Aa, oraya ekmeğini banacak. Ye ye, afiyet olsun. Kahvaltı çok iyi gider diyor.
Her zaman böyle şeyler getirebilirsiniz.
Hı hı, tamam.
Bıdış.
<laughs> Ama biz biz bu hafta geliyoruz, bir daha gelemiyoruz.
Al fındığı kurtaralım bari.
<laughs>
Zuhal Hanım, annemiz bana Kadriye Hanım balon çıktı dedi.
Ya ama Kadriye Hanım niye öyle bir, öyle bir giriş yaptı ki ben fenomen olacağım dedi.
Ben fenomen olacağım dedi.
So hızlı girdi.
Birinci gün girdi. Ben fenomen olmaya geldim. İkinci gün sesi çıkmayan Canan Hanım girdi. Ben bombayım dedi. Kadriye'nin fenomeni patladı.
Vallahi Canan Hanım hakikaten bastırdı yani, inanılmaz bir performans.
<laughs> Bastırdı, evet. Ne oldu? Fenomen Kadriye oldu kuzu fenomen Kadriye.
Fena oldu fena.
Fenomen oldu.
Evet.
Canan Hanım evet gününden sonra sesi açıldı yani. Gününde çok sessiz sakin biriydi. Zaten dedi ki ben böyleyim, ben sakinim dedi ama sonra çok güzel açıldı.
Fenomenliği ona verdim ben.
Gelini düşük puanlar alınca da kızdı.
Kızdı, çok kızdı. İçeride böyle bize arkasını döndü, konuşmuyor.
Öyle mi?
Tabii yanımızda yattı, uzandı.
Aa, uzandı yanınızda.
Tabii ki. Evet, çok yorgunum ben dedi. Çok düşük puanlar almış.
Bu kayınvalideler de kendi aralarında hani olur ya lisede kızlar falan, o ona küser, o ona darılır, o ona tavır yapar, selam vermez falan.
Kendi yöresel yemek yapmış.
Ay ben lise günlerimi yaşıyorum ara ara burada, ne güzel.
Ama Zuhal Hanım biz buraya böyle oturup sohbet etmeye gelmedik. Hepimiz birbirimize rakibiz. Öyle olmamız gerekiyor.
E tabii, tabii bu bir yarışma, aynen.
Evet, bu bir yarışma.
Ha kimse birbirine düşman da olmasın tabii ama hani herkes dostluk kurmaya gelmiyor da gene de tabii ki burada bir teşviki mesainiz var.
Ve Duygu Yanaş, bu bu dün
Beş gün aynı sofrayı paylaşıyorsunuz. Sonuçta bir merhaba, bir iyi akşamlar, bir günaydın falan lazım.
evet. Merhaba, evet.
Onlar olmadığı zaman üzülüyorum tabii. Ne gerek var üç günlük dünyada?
Tabii ki.
Bir daha birbirinizi nerede göreceksiniz?
Ay, söyleyince kırılıyoruz diyorlar da bugün de benim günüm, bugün de bana söyleyecekler.
Tavır yapmayın.
Hiç kırılmıyorum. Biz bir rakibiz sonuçta.
Ayşe Hanım daha bahane buldu, beğenmedi. Altı verdi ama herhalde gününün için verdi yani.
Çünkü bugün kendi günüydü. Bence gününü oynadı.
Da.
Ya tabii ki bakın eleştiriye açık olmaları lazım da.
Evet.
Mesela hani dün de olmayan şeyler vardı. Ama gelinimiz sürekli Canan Hanım'ın gelinine senin yemeklerin böyleydi. İşte ben de profiterole basit dedi mesela.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunu derken insanın dönüp bir kendine bakması lazım değil mi? Mesela o cheesecake'i bana anlatır mısın? Niye o hale geldi?
Bir saat pişirdi ama istediği gibi olmadı.
Benim cheesecake'im daha çok ağırdı. Ee, tadı falan da çok güzel olmuştu ama benim menülerim ağır olduğu için benim gelinim böyle oldu. Yoksa on, bunların yaptığında bir şey yok bence.
Kedi dilinin pastasının muhallebisi için sütle birlikte un, şeker ve nişasta çırpılıyor. Ama dün çok yüksek puanlar aldı. Annemiz bile puan verdi.
Ben şaşkın. Son haftalardaki en büyük şaşkınlığımı yaşıyorum.
Ben yanlış anlaşılmaktan ona altı puan verdim.
Ya nasıl elli kere anlatıyoruz. Bugün dördüncü gününüz, üç gündür.
Aslında
Eksik yoksa üçten başlarsınız. Eksik varsa iki bir verme hakkınız var. Arkadaşlarımız ayrı anlatıyor. Ben ayrı anlatıyorum. İki buçuk yıldır seyrediyorsunuz. Nasıl yanlış oluyor ben hala anlamıyorum valla.
onun altılık altılık şeyi yoktu, yemeği yoktu.
Ama bakın biri diyor pişmanım. Öbürü diyor yanlış anladım. E peki hak eden gelinlerin emeğine ne olacak? Değil mi Duygu?
Evet, haklısınız kesinlikle.
Ben dünkü dünkü puanımdan pişmanım.
E şimdi biri pişman ilk günkünden. Annen yanlış anlamış.
Yanlış anladım, evet.
Öbürleri zaten ne olduğunu tam olarak bilmiyor.
Ben üç, belki onlar da bilmiyor benim gibi.
Farkındalar mı?
Ben üçü kullanan kullanacağımı bilmiyordum.
Nasıl bilmiyor?
Dünkü masa üçlük masaydı. Ben üçümü kullanabilirdim.
Hayır, üçlük değildi. Ama hayır üçlük değildi. Üçlük kabul edemem. Üçü hiç kimseye diyemem.
Üçümü, üçümü, üçü verirdim.
Yok yok üçlük de değildi. Onu da yanlış düşünmüşsünüz. Üçlük de verilmezdi. O çorbası falan güzeldi. Yani ama Vallahi bilmiyorum artık.
Büyük göze koysaydın ya.
Aa sen düdüklünü kendin mi getirdin Duygu?
Evet, evden kendim getirdim.
Duygudayız. Bravo.
Evet, çünkü başka düdüklü kullanamıyorum. Aslında ben yeni yeni alıştım düdüklü tencere kullanmaya.
Hiç kullanmıyordu.
Ay haklısın.
<laughs> Yani korkuyorum patlar falan
Ama ben de korkuyorum. Hiç sevmem.
Büyük göze koysaydın.
diye.
Fakat güzel bir icat.
O düdüklü iyi kapanmadı galiba. Ah!
Ya!
Hayır, olur mu?
<laughs> O bağırır, o
Bu hep böyle işte. Benim ödümü
Ben
korkutur seni.
kopartıyor.
korkuyorum düdüklüden.
Hayırdır anneciğim, ne yapıyorsunuz?
Yemek karıştırıyorum.
Sadece ben karıştırabilirim anneciğim. Sen karıştıramazsın.
Sen ortalığı da karıştırırsın.
Ben karıştıramıyor muyum?
Bir saniye anne.
Düdüklüye ne attın Duygu?
Nohutlarımı attım. Hemen, evet, falafel için hemen nohutlarımı çabuk pişirmem lazım.
Nohutları attım falafel için. Farafello.
Falafel.
Falafel ne isimlere geldi. Farafel, marafel. Gene buzdolabı açık.
<laughs> Anne tatlının muhallebisini karıştırıyor.
Eh, birazdan bırakmanızı isteyeceğiz. Çok fazla izin veremiyoruz. Azıcık bir herkes iki dakika karıştırabilir.
Fala şey diyor ya, Pakize Hanım diyor ya, falafileyi ben hiç beğenmedim. <laughs>
Beğenmedi, beğenmedi. Yedi verdi.
Diyor, pro-
Gerçi o biraz daha yedi sizden. Daha fazla yedi.
evet o yiyor ama beğenmedim diyor sonuç.
Sonra da güzel puan veriyor ama.
Ha, şey,
Kısmet, kısmet artık yapacak bir şey yok.
profiterolü söyleyemedi kadıncağız diyor, bu profesör mü neydi diyor, bu diyor.
Ay canım benim dili dönmüyor.
<laughs>
Çok tatlış Pakize teyzemiz ya.
Evet.
Ben Tokatlıyı tanımam da anlamam da, olabilir Tokatlı ama ben yemeklerine verdim. Sıcaktı. Beğendiğim için verdim.
Canan Hanım pek yaman. Au!
Pakize Hanım çok sessiz duruyor ama bence gününü oynuyor, o ses etmiyor bana puan vermezler diye tabii ki.
Diyorsun. Ha sen de öyle dedin Ayşe.
Zuhal Hanım, işin kötü tarafı ne biliyor musunuz? Bütün kayınvalidelerin üç puanı duruyor.
Ay doğru.
Evet, çok kötü.
Kimse kullanmaz. Ay inşallah kullanmazlar ya Duygu.
İnşallah.
Bizim, bizim eksik menümüz olmayacak, biz üç beklemiyoruz.
E işte bak hala anlayamamışsın Ayşe ablacığım. Eksik menü iki bir veriliyor. Üçün altında kullanabiliyorlar ama eksik yoksa da eğer beğenmedilerse maalesef üç verebilirler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.